Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ana yemek yanına çok yakıştırdığım nefis bir salata tarifiyle geldim. Patatesli lezzetleri sizler de benim gibi seviyorsanız bu tarife bayılacaksınız. Kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcut. Sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimizin yapımına başlamak istiyorum. Bu ölçülerle hazırladığımızda ortalama 4-5 kişi için ideal oluyor bence. Benim patateslerim orta boyuttan biraz daha küçüktü. 5 adet patates kullandım. Patatesleri ilk olarak ortadan ikiye bölüyorum. Sonrasında yarım daire olacak şekilde ne çok kalın ne de çok ince olacak şekilde dilimliyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde elimle dilimlemek daha kolayıma geldiği için kesme tahtası kullanmadım ben. Patateslerimizi hazırladıktan sonra kızartma aşamasına geçeceğiz. Patateslerim hazır. Diğer tarafta bol miktarda sıvı yağı kızdırdım. Geniş bir tavada kızartıyorum patateslerimi. Kızgın yağ patatesleri alıyorum. Ara ara karıştırarak patatesleri kızarmaya bırakıyorum. Ocak başında uzunca süre çekim yapmadım. Patateslerim kızardıktan sonra yağını süzerek aldım ayrı bir servis tabağına. Diğer tarafta karışımımızı hazırlayalım. Bir dolu tatlı kaşığı kadar biber salçası kullanıyorum. Üzerine de bir yemek kaşığı, bir silme yemek kaşığı kadar diyebilirim nar ekşisi ekledim. Ortalama 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum burada. Zeytinyağı kullanmanızı öneririm. Yarım çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Eğer acı seviyorsanız bir miktar pul biber ekleyebilirsiniz. Bu tarife kekik de çok yakışıyor. Dilerseniz kekik de ekleyebilirsiniz. İsteğinize bağlı. Tüm bu malzemeleri güzelce karıştıralım. İlk aşamada çok fazla tuz eklemedim gördüğünüz gibi. Çünkü patatesleri kızartırken de çok az miktarda tuz ekledim ben. Bu sebeple kontrollü eklemeyi tercih ediyorum. Burada gözüme biraz daha az gözüktüğü için zeytinyağı eklemek gerektiğini düşündüm. Gözüme az gözüktü zeytinyağı. Toplamda bunu da ekledikten sonra ortalama 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanmış oldum tarifimde. Patatesleri de yağda kızarttığımız için daha da bol kullanmak istemedim. Bir adet soğanı ortadan ikiye bölerek piyazlık olacak şekilde doğradım. Üzerine de 6-7 dal kadar maydanozu ince ince kıymıştım. Onu ekledim. Tüm bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Birbirine girsin. Artık geriye son malzememiz olan patates kalacak. Malzemeleri güzelce karıştırdım. Son olarak patatesi ilave ediyorum. Patatesi ekledikten sonra da güzelce karıştırıyorum ve servise hazır hale getiriyorum.
İlla yağda kızartmanıza gerek yok. Patatesi daha hafif olsun isterseniz eğer aynı şekilde patatesi dilimleyerek baharata ve bir miktar yağ bulayarak yağlı kağıdın üzerine dizin. Sonrasında fırında pişirin. Bu şekilde daha hafif olacaktır. Bana göre evet kızartma biraz daha kalorili ama bir tık daha lezzetli geliyor açıkçası. Onun için kızartarak göstermek istedim sizlere. Diğer bir alternatifi de belirtmek istedim. Artık salatamız hazır. Servis tabağına alacağım. Son halini gösterdikten sonra sizlere yavaştan veda edeceğim. Şöyle bir yuvarlak servis tabağı aldım. Ardından salatamı tabağıma alıyorum. Çok iştah açıcı gözüküyor. Tek başına bile öğün olabilir bence. Ben bu tarz salataları, mezeleri çok seviyorum. Yanında yemek bile aramıyorum açıkçası. Hele böyle yaz günlerinde, sıcak günlerde çok daha makul geliyor bana. Mutlaka deneyin derim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi denerseniz tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.